Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle el açması bir poğaça yapacağız. Diğer bir adı da kete diyorlar. Bunun için malzemelerimiz bir tane yaş maya ve bir çorba kaşığı şeker, bir su bardağı ılık suyla ben mayamı aktifleştirdim gördüğünüz gibi. Gerekli malzemeler daha sonrası için bir su bardağı süt, bir su bardağı yağ ama bu yağın yarısını hamuruna, yarısını da içine sürmek için kullanacağım. Biraz tuz, bir pakette eritilmiş margarin ya da tereyağı, hangisini arzu ederseniz. Ben margarin kullandım. Bir paket. 4-5 tane de patatesi kavurdum ben bir tane soğanla. İçine istediğiniz baharatları koyun. Ben hazır olsun, soğusun diye önceden kavurdum. Rendeleyip de kavurdum. Daha çabuk kavruluyor. Daha çabuk yani daha hızlı oluyor işiniz. Eğer öyle yapmak istiyorsanız bence rendeleyerek kavurursanız daha çarçabuk oluyor. Bir de aldığı kadar un, yumuşak bir hamur olacak. Yani kulak memesi şeklinde. Bu açılan bir hamur, yani açacağız. Arasına margarin ve sıvı yağ karışımını sürüp şeritler halinde kesip elimize sararaktan yapacağız. Tabii ki de onu göstereceğim. Şimdi yavaş yavaş sırasıyla azıcık ben un alıyorum yoğurma kabıma. Un benim burada 4,5 su bardağı var ama tabii sizin her zaman dediğim gibi un kalitesinden ve şeyin markasından farklılık gösterebiliyor. Bunun için ben 4,5 diyorum ama siz daha az ya da daha çok koyabilirsiniz. Mayamız aktifleşti. Boşaltıyorum. Bir su bardağı ılık süt. Ve dediğim gibi bir su bardağı sıvı yağın yarısını buna, yarısından azı diyelim. Bu kalanını da margarinimize boşaltıyorum. Üzerine de tuzlu ilave ediyorum. Yani bildiğiniz klasik bir Poğaça hamuru. Şimdi yavaş yavaş ben bunları bir unla beraber özleşene kadar şöyle bir karıştırıyorum. Direkt elimi sokmuyorum. Yumuşak, dediğim gibi kulak memesi yumuşaklığında olacak. Yumuşak bir hamur olacak ki çünkü oklavayla açacağız bunu. Açması daha kolay olsun. Dediğim gibi Ramazan geliyor. Ramazan için ben bunu Ramazan için yapıyorum. Ama size göstermek amaçlı 2-3 tanesini pişireceğim. Diğerlerini de dondurup dondurucuya poşetleyip dondurucuya koyacağım. Yani böyle hani çalışanlar da oluyor, çocuklu bayanlar oluyor. Onlar için güzel bir alternatif bence. Ben bazı hamur işlerimi yapıyorum. Mesela açma börek olsun, su böreği olsun, böyle poğaçalar olsun yapıp donduruyorum güzelce bir tepsiye koyup üzerine streçleyip donduruyorum. Daha sonra porsiyonluk olarak poşetlere koyup yahut da saklama kaplarınıza koyup dondurucuda muhafaza ediyorum. Evet, şimdi ben elimle yoğurmaya başlayayım. Dondurucudan çıktığında da çıkartıp bir yarım saat dışarıda, hani oda ısısına geldiği zaman fırınımıza atabiliriz. Gönül rahatlığını da yapın. Yani güzel oluyor. Hiç olmazsa zamanınız olmadığı zaman, yani yemeğiniz olmadığı zaman hemen kurtarıcı oluyor bence buzluktakiler. Benim muhakkak buzluğumda vardır. Şimdi güzelce ben bunu yoğurup geliyorum. Evet, ben hamurumu yoğurdum güzelce. Gördüğünüz gibi biraz ele de yapışıyor, yapışmıyor tarzı, yani o arada olacak. Hani ne yapışacak ne yapışmayacak. Şimdi bunu mayalandırmıyorum. 15-20 dakika biraz hamurun kendine gelmesini sağlayacağım. Onun için hamur açmak için yerimi ayarlamam lazım. Çünkü bunlar büyük yufkalar halinde açılacak. Yani açabildiğiniz kadar diyelim. Patatesin içine de baharatlarımı söylemedim. Çünkü herkesin baharat tarzı farklıdır. Benimkinin içinde karabiber, pul biber, toz kırmızı biber ve tuz var. Biraz da yağla kavurdum, soğudu. Şimdi 15-20 dakika bu böyle biraz kendine gelsin. Ben de yerimi hazırlayıp görüşelim. Evet, yerimi boşalttım. Şimdi hamurumuzu 6 eşit parçaya, bezeye böleceğiz. Benim hamuruma 4,5 su bardağı un gitti. Dediğim gibi yani herkesinki farklı olabilir. Gördüğünüz gibi elastik bir hamur. Ve bunu 6 bezeye bölüyorum. 2, 3, 6. Bunları beze yapıyorum. Gene aldığım yere koyuyorum. Yani mayaladıktan sonra yani 15-20 dakika hani oldu ya içinize önceden hazırlayamadınız. Hiç hazırlanıp soğuyana kadar dursa gene yeter. Hani kabarmasına gerek yok. Beklememize gerek yok. Bu biraz küçük olmuş. Tamamdır. Ve 6. Şimdi bunları açabildiğimiz kadar açıyoruz. Yalnız bu hamurlarımızın üzerini kapatalım ki kurumasın. Bunu bir kenara alalım. Şimdi açmak için de birazcık un aldım. Bunu açabildiğim kadar açacağım. Yani ne kadar ince olursa o kadar iyi olur. Ama yok açamıyorsanız tabii ki de ben de o kadar ince açamıyorum. Gene de problem değil. Çünkü yağlı bir börek olduğu için, yağlı bir poğaça o onu kaldırıyor. Hani ince açmasanız bile asla içi hamurlaşmıyor. Hamurlaşma gibi bir lüks yok yani. 6 bezeye ayırmıştık. Bunları ikişerli ikişerli üst üste koyup sonrası bakacağız. Şeritlere ayırıp yapacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Eşinizin, dostunuzun benim kanalımdan haberi yoksa haber verirseniz beni çok mutlu edersiniz. İnşallah daha farklı videolarla da geleceğiz. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da Mutfak Aşkı, Nagihan'ın Mutfak Aşkı ya da kullanıcı adım Nagihan 54'tür. Şimdi ben bunu açabildiğim kadar açıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi açtım. Şimdi ben bunu temiz bir bezin üzerine koyacağım. Öteki ikinci hamurumu açana kadar bu biraz bekleyecek. Yalnız temiz bezin üzerine koyduğunuz gene üzerini kapayın ki üzeri kurumasın. Yani bunu ben şimdi buradan kaldıracağım. Şöyle. Bunu temiz bir bezin üzerine koyup ötekini açıp geliyorum. Evet, iki bezemi de açtım. Şimdi eritmiş olduğum margarin ve yarım bardaktan biraz fazla yağımızı karıştırdım. Şöyle döküyorum.
Şimdi bunu güzelce ne fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Bunun içine yağlı unu kavurup da koyan da oluyor. Asıl kete o. Çünkü Erzincanlıların falan ketesi çok meşhurdur. Öyle yapan da oluyor. Böyle içine çeşitli içler koyup da peynirli, patatesli, kıymalı, ıspanaklı, pırasalı, aklınıza ne gelirse. Yani iç tamamen size kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar seyrettiyseniz abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi ikinci yufkamı üzerine koyacağım. Şöyle. Yani büyük küçük hiç fark etmez. Üzerine gelsin yeter. Yırtılmış olsun. Hiç problem değil. Gördüğünüz gibi benim de yırtık. Evet. Üzerine azıcık da bunun gene şöyle yağlıyoruz. Fazla değil. Böyle. Yani derin dondurucuya koyulacak börekler böyle yağlı olduğu zaman, çıkarttığınız zaman daha bir çıtır çıtır oluyor. Daha bir güzel oluyor. Tabii biraz <laughs> sağlıklı değil ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben bunu şöyle 3 parmak kalınlığında şeritlere kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle. Yani normal bir poğaçada tabii hemen yuvarlayıp atıyoruz ama böyle oyalan şeyler de güzel oluyor bence. Ben seviyorum. 7 şeride böldüm ben. Şimdi buralarına iç koyacağız. Bunun iki şekli var. İki şeklini de göstereceğim ben size. Şimdi buraya koyuyoruz. Güzelce ne. Yalnız bunun patatesini önceden kavurursanız daha iyi olur, soğuması amaçlı. Ben o yüzden biraz önceden kavurdum. Şimdi bunu normal böyle sarıyoruz. Altını büzüştürüyorum. Tekrar bunu da büzüştürüp böyle, bu kadar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha yapalım. Böyle sarıyoruz.
Burasını büzüştürüyorum. Ters çeviriyorum. Ve bunu da böyle içine böyle çok tatlış oldular. Bir tane daha yapalım gene. Hamurumuz bitene kadar böyle yapacağız. Başka bir şey yok yani. Bence çok pratik. Oyaz olmayan bir şey. Gördünüz. Altı da kapalı. Üstü de kapalı. Bir de şu tarzı var. Buradan alıyorsunuz. Dur, tersime geldi. Şuradan bunu elinizle böyle sarıyorsunuz. Şöyle. Burasını kapatıyorsunuz. Şöyle açıyorsunuz. İçine bir dakika. Mutfaklar olunca içine de şöyle patatesi dolduruyorsunuz. Ne kadar isterseniz. Ama benim yaptığım daha şey. Ya annelerimiz bunları daha güzel yapıyor. Onların elleri daha çabuk şıpır şıpır yapıyorlar. Ve burasını da böyle büzdürüp de aynısı. Ama tabii bu daha çok oyalıyor. Ama benim yaptığım fazla oyalamıyor. Çünkü bir ucuna iç malzemesini koyuyorsunuz. Şöyle. Bunu sarıyorsunuz. Kapatıp bastırıyorsunuz. Bu kadar. Evet, ben bunları yapıp hepsini yapayım. Ondan sonra görüşelim. Evet, benim hamurlarım bitti. Hepsi kabarmaya da başladılar. Şimdi bunları dolapta nasıl saklayacağız? Şöyle bir tabağın içine ben bir tane streç film serdim. Bunları birbirlerine değmeyecek şekilde, yani şöyle bunları böyle dolaba koyacağım. Derin dondurucuya. Donduktan sonra şöyle donduktan sonra ya dediğim gibi saklama kabına ya da buzdolabı poşetine sırasıyla koyacaksınız. Yani streçli filme sarmanın nedeni kurumasın üstü. Hiçbir yerinden hava almasın. Şöyle. Bunlar böyle difrize gidip derin dondurucuda güzelce donana kadar, yani sertleşene kadar saklayacağız. Pişireceğimiz zaman da çıkartacağız. Oda ısısında yarım saat bekleteceğiz. Yarım saat sonra üzerine bir yumurta sarısı ve 2 kaşık sütle çırpıp üzerine süreceğiz. Üzerine tabi susam, çöreotu atmak tabii ki sizin tercihiniz.
Yalnız bunları tepsiye koyarken şimdi çıkarttınız. Oda ısısına geldi. Hafif şöyle bastırıyoruz. Yani şöyle. Bastırdıktan sonra pişireceğiz. Şimdi ben bunların hemen hemen ne kadar diyelim. Burada 2, 4, 6, 7 tane var. Bir 7 tane daha atacağım. 14 tane dolaba atacağım. Ve diğerlerini pişireceğim. Sadece size göstermek amaçlı. Çünkü bunların hepsini birkaç tepsi, <laughs> yani birkaç tane daha böyle yapıp dolaba atacağım. Ramazan'da inşallah Allah nasip kısmet ederse o günlere erersek o zaman pişireceğim. Hem hazır oluyor hem daha pratik oluyor benim şahsi fikrim. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Eşinize, dostunuza benim kanalımdan haberdar edin. Desteklerinizi bekliyorum. YouTube'da destek çok önemli. Şimdi ben bunun bir tabak daha böyle 7 tane yapayım. Atayım dolaba ve diğerlerini pişirip geleyim. İnşallah görüşmek üzere. Evet, poğaçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi sıcak sıcak ve yumuşacık, çıtır çıtır, çok sıcak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de mutlu bana. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.